Ee, Beşiktaş'ı tebrik ederek başlayalım. Aldığı üç puan için tebrik ediyorum. Ee, açıkçası ilk yarıya veya Cagney'in atılışına bak kadar baktığımızda Marcao'nun geri pasının haricinde pek de ciddi bir tehlikeyle yüzde yüz gol pozisyonunda karşılaşmadık. Ee, Beşiktaş ön dörtlüsüne çok da fazla şans vermedik açıkçası. Ki etkin bir ön dörtlü. Ee, ancak tabii elli sekizde oyuncumuzun atılması özellikle böyle büyük maçlarda, derbi maçlarında hiçbir teknik adamın isteyeceği, arzu edeceği veyahut da bekleyeceği bir hadise değil. Ee, kırmızı kart, kırmızı kart bence. İnsan kafasıyla gideceği yere ayağıyla giderse kırmızı kart yer. Diğer oyuncu da bunu kullanır. Ee, belki görüntü işte ben topa dokunuyorum olabilir ama oynama mesafesinin yukarısına kaldırdığınız zaman rakip de size kafayı uzattığında kendinizi soyunma odasında bulursunuz. Maalesef at, bizde Falcao atılıyor, Cagney atılıyor. Epey maçta on kişi oynuyoruz. O ana kadar oyununda bir dengesizlik yok, sıkıntı yok. Hamlemizi yapacağız ama olmadı. Sahanın en iyilerinden biri olan Luyindama'nın da hatalarıyla, ki birinci golde Luyindama'nın ıskası kadar diğer oyuncuların da hatası var. Orada vurdurmamalılardı. Dakika seksen, yetmiş dokuz, seksen, son on dakikaya girerken. Ama tabii bu havada, ağır sahada on kişi oynamak hiç kolay değil açıkçası. Maç öncesi planlarımızda defansif manada neredeyse hepsini yerine getirdik. Orta sahada olabilir ama ön alanda başarılı olduğumuz söylenemez. Ee, açıkçası bu da beni üzüyor. Yani e, ön alanda daha başarılı olmamız gerekir. Ee, onun için tabii oyun içerisinde size neye hazırlanırsanız hazırlanın, eksik kaldığınız zaman büyük maçlarda Sonuç pek de istediğiniz gibi olmuyor. Ee, bir sıfırdan sonraki gol artık e, son saniyelerde veyahut az zaman kalmışken belki tekrar kovalayabilirdik ama o da e, oyunun zaten sonucu demekti benim için. Maalesef dediğim gibi ikisini de iyi oynayan oyuncumuz yaptı o hatayı da. Ee, üç gün sonra tekrar bir maçımız var. Ondan sonra tekrar bir maçımız var. Daha çok maç var. Telafi etmeyi umuyorum. Ee, daha doğrusu telafi edeceğimizi düşünüyorum. Ee, tekrar Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Maçın hakemini sordunuz. E, Cüneyt Çakır Türkiye'nin en önemli, hatta Avrupa'da da isim yapmış önemli bir hakem. Yardımcıları önemli bitiriyor. Ee, VAR'a bir şey demeyeceğim. Daha doğrusu oralara girmek istemiyorum. Ee, başka soru? Arkadaş, çok açık yüreklilikle söyledim ben. Ee, listeyi de verdik. Onu da söyledik. İsimleri de söyledik. Ee, beraber de toplandık. Ee, daha vaktimiz var. Şimdi buradan bazı şeyleri de aydınlatmak istiyorum. Biz burada transfer yapar isek belki de yaz ayındaki transfere küçük dokunuşlarla Galatasaray yeni bir takım haline gelecek. Çok fazla da ihtiyacı olmayacak. Ee, muhakkak ki ekonomik şartlar önemli. Ee, hiç itirazım yok. Ama e, nitekim konuşmalarımız da öyle geçti. Çünkü yoksa durup dururken ben bu takımla da şampiyon oluruz demedim. Sayın Kaan Kançal bana sordu, hocam ihtiyaç var mı? Var. Peki yapmazsak? Yapmazsak da dünyanın sonu değil dedim. Yoksa ben transfer istemiyorum falan demedim. Burası Galatasaray takımı dedim. Hiç kimse olmasa da biz kimseyi de buyurun şampiyon olun diyecek halimiz yok. Çıkar oynarız. Daha önce forvetimiz yokken oynadık. Orta sahamız yokken oynadık. Defansımız yokken oynadık. Ve çok da başarılı olduk. Dolayısıyla e, Birçok eksiğimiz varken de ve bizim bu eksiklerimiz sadece Ocak ayından gelmiyor. Bir önceki transferden geliyor. Aynı şeyler. E, hepimiz elimizden geleni yapacağız. Olmazsa, yine söylüyorum, olmazsa e, Galatasaray takımı, Galatasaray camiası, Galatasaray kulübü bir şeyler yok diye e, ya nasıl olmaz diye serzenişte bulunacak halimiz yok. Bunu söyledim ben. E, olması için hep beraber uğraşacağız. Olmasa da yine söylüyorum, elimizdeki arkadaşlarımızla e, her şeyi talip olan bir yaklaşımla çalışmaya, ne bileyim yukarılara oynamaya, hepsini kazanmaya devam edeceğiz. Ee, benim söylediğim bu. Doğrusu da budur. Daha önce de böyledir. Ee, bunu daha önce de yaşadık hep beraber. O yüzden hep beraber en iyisini yapmaya uğraşacağız. Ee, Sayın Başkan ve yönetimin söylediği doğrudur. Rakamlar e, özellikle pandemiden sonra ekonomik olarak yönetmek kolay değildir. Rakamlar daha evvel basit olan rakamlar şimdi yükselmiş olduğunu görüyoruz. E, kolay değil. Ee, ama maalesef e, dediğim gibi daha önce de söylemiştim. E, zaten biz sattığın kadar almaya denk geldik değil mi? Öyle denk geldik. Geldiğimizden bir hafta sonra bu durum böyleydi U E F A'dan. Ama satamıyoruz. Tabii veremiyoruz. Bu da önemli bir faktör. Ee, ümit ederim oyuncularımıza, bazı oyuncularımıza talip olur, yer açılır. Bu değişimleri yaparız. Ama ben teknik olarak, bu takımın hocası olarak eksikleri söylemek zorundayım. Listeyi vermek zorundayım. Ve Galatasaray'ı çok uzun yıllar e, mücadele edecek oyuncularla e, desteklemek zorundayım. En az e, rakamla mümkünse. E, yine söylüyorum, şapkadan tavşan veya herhangi bir şey. E, bugün çok zengin kadrolarla oynuyoruz. E, kafamdaki benim plan çok uzun yılların Galatasaray'ı ortaya koymak. Bu planlarımı da anlatmıştım zaten. E, ama Temmuz'da buna başarılı olamadık buna maalesef. Ee, Ocak'ta olur mu? Olursa olur. Olursa iyi olur ama olmazsa dediğim gibi kimseyi niye olmadı diyecek halimiz yok. Bize yakışan neyimiz var, neyimiz yoksa hep her şeyimizle Galatasaray'ı en iyi şekilde temsil